Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ünlü ve güzel oyuncu Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi. Fotoğraflar hayranları tarafından yoğun ilgi gördü ve kısa sürede binlerce beğeni topladı. Biz de size bu görüntüleri sunuyoruz. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın.